Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni gelen yeni ay yılı güncellemesini göstereceğim. Şu çekim kaydı şeyini bir alamıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben bu aralar çok fazla video atamıyorum. Yine bunu da geciktirdim biliyorum. Şimdi hemen oyalanmadan, benim ağzım bir sussun, daha fazla dırdır etmeden başlayalım. Şimdi öncelikle her güncellemede olduğu gibi bazı şeyler değişti zaten. Bunları söylemeye hiç gerek yok. Şu şekilde yeni kıyafetler geldi, yeni mobilyalar geldi. Bir de yeni petler geldi. Bunlar hemen hemen her güncellemede geliyor. Bu arada arkadaşlar ben Fluff'ımı binek yaptım yine. <laughs> Yine niye yine dedim ki? Bilmem, ben de bilmiyorum. Benim kafa gitmiş. Evet, yani ne diyeceğimi. Evet. Her zamanki gibi yine ortaya böyle güzel bir şey gelmiş de bunun yüzü niye yok? Varmış da niye buraya bakıyor? PKX'de bu neden buraya bakıyor? <laughs> Evet, Fashion Star yine geldi. Yeni bir tane ev geldi böyle. Ama arkadaşlar sakın bence bunun dış görünüşüne aldanıp almayın. Boşuna yani 360 elmasa bu değmez. Yani şuna bakın, evin içi resmen hayal kırıklığı yani. Dışı çok güzel. Ay, yanlış yerden girdim. Ama yani içine bakılırsa işte güzel değil. Gördüğünüz üzere üst katı da evin böyle. Ay, tam başka bir oda yapmış. Evet, böyle birkaç tane odası var. Aa, ben buraya... Aa, burada sürpriz kutu varmış. <laughs> Yeni görüyorum ve tamamlamışım arkadaşlar şu anda sürpriz kutuları. Böyle bir yer var. Arkadaşlar bu arada şu gökyüzünde uçan ejderhanın orada da bir kutu var. Şu adminin Vanilla'nın ortasında bulundurduğu kuyruklu yıldıza dokunuyorsunuz. Sonra onun gittiği yere gidip bir daha ona dokunuyorsunuz. Sonra işte onun gittiği yerlere gidip dokunuyorsunuz. Sonra en sonunda sizi buraya getiriyor. Gerçi ben şimdi söyleyeyim de direkt. Siz hiç uğraşmayın o kuyruklu yıldızla falan. Buradan geleceğiz. Ya daha önce de buraya bir kutu gelmişti diye hatırlıyorum. Şurada bir yerde sanırım kutu vardı. Hatırlamıyorum ama buralarda bir yerde işte. Aa, birisi geldi. <laughs> Şimdi diğer sürpriz kutuları aklımda tutmaya çalıştım da tutamadım. Çok beceremedim. Düşün Nisa, nerede vardı başka? Ha, pizzacıda bir tane var. Gezegenlerin birinin üstünde. Başka ne vardı? Hatırlamıyorum ki ya. Hafıza %0. Bir de sanırım şu uçan balonların birinin üstünde vardı. Üzgünüm. Özür dilerim yani. Hangisinin olduğunu hatırlamıyorum.
Şimdi evet arkadaşlar, kısaca güncelleme bu kadardı ama ben videoyu burada kesmem. 3 dakika olmuş daha. Evet, benim son zamanlarda video konusu yaptığım Builder oyunları. Bunu zaten daha önce göstermiştim. Bu da yeni oyunum. Bunu da daha bugün yaptım. Bu birazcık boş oldu. Bunu daha sonra dolduracağım tabii ki de. Evet, şimdi yüklenmesini bekliyoruz. <laughs> Heh, yüklendi. Yani isterdim ki adanın, pardon, şu evin orada başlayalım ama olmadı. Burada başlanmıyor. Ta nerede başlanıyor? Arkadaşlar burada bir tane hazine sandığı gibi bir şey var. Bunun içinde de böyle bir şey çıkıyor yani. Bunu yiyince de ne olduğunu size hemen göstereyim. Allah, tıklayamıyorum ama. Arkadaşlar bunu yiyince de rastgele bir hayvana dönüşüyorsunuz. Papağan, köpek balığı ya da bir şeye dönüşüyorsunuz. Ha, timsah. Burada lavabo var. Şurada mutfak var arkadaşlar. Orada da bir sürü şey var. Bunların istediğinizi depolayın, istediğinizi yiyin. Burada iki tane parti alanı var. Neden iki tane? Çünkü bu tekli, yani tek kişi burada dans ediyorsunuz. Burada da işte birkaç kişiyle arkadaşınızla falan dans edebilirsiniz. Aslında burada da olur yani, biriniz şurada biriniz burada. Mantıklı. Burada şey var, televizyon izleme bölümü. Bunu kimsenin kullanacağını zannetmiyorum. Burada beni çok uğraştırdı burayı yapmak. Hem bunu bir şeyler falan koyuyorsun. Hem bunu bilmem ne. Oo. Bayağı vaktimi aldı. Bir de şöyle şey oyunları var. İşte bu. Tabii ben gerçek hayatta bunlarla hiç aram yoktur ama kuzenim bayılır. Ama yani öyle Tetris oyunları değil, o bilgisayardan oynuyor. Ben neden kuzenimden bahsettiysem <laughs> bilmiyorum da. Şurası arkadaşlar birazcık burası boş oldu. Bununla ilgili fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çünkü burasını doldurmam lazım. Bu ne böyle bomboş ya resmen. Bu arada uzay evine biriktiriyorum. <laughs> Birazcık uzun sürecek. O yüzden elmaslarım uzun bir süre fazla kalacak da bu niye çıktı be? <laughs> Neyse bir daha gireceğim. Heh, girdi. İnternet aslında güzel de işte. Anlamadım. Arkadaşlar bir de buradan bir şey alabiliyoruz. Şu en sonunda böyle bir şey var. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? 11 seviyesin. Allah Allah. Şimdi nerede bakayım o? Hı. Evet, burada. Arkadaşlar o da bu işe yarıyor yani. Uçan balon gibi uçabiliyoruz. Ama sapından tutup uçuyoruz. <laughs> Evet bakalım 7 dakika olmuş. Tamam, yeterli. Ay çok hızlı geçti ya. Bayağı. Neyse. Aslında arkadaşlar bu videoda şu Builder oyununu da düzenleyebiliriz aslında biraz.
Arkadaşlar bu arada lütfen bunları bir girip bir göz atın. Hem bunlara çok emek veriyorum hem de benim bir an önce seviye atlamam lazım arkadaşlar. Hani şu anda bu sizin umurunuzda olmayabilir ama benim için lazım bir şey. Neyse. Şimdi ay çıkıyorum az kalsın. Şimdi nasıl bir şey koyabiliriz ki yani? Bunda bundan koymadım. Bu eğlence diyarı adasında vardı da buraya hiç koymadım. Çocuklar için bunlar lazım oluyor. Hatta bir tane de kardan adam koyacağım.
Trambolin kaçma gerek yok çünkü bundan koyacağım. Sonra ovalımsı bir şey yapmak istiyorum. Tamam, böyle olsun. Bu da güncelleme şey, ben bu güncelleme almadım. Daha önce güncellemelerde yani ben olduğum için. Tamam. Şimdi bunu koyabiliriz. Bu da kalsın. Şu yılların pastalarından da koyacağım. Başka? Ha, şunu koyayım ya. Geç çok ne arıyorsun? Ha, salıncak bayılırım. Ay ya, bu çok yavaş sallanmış sanıyorum. Tamam, nereye geldi? Şunu da koyalım.
Nasıl oldu? Ay, bence bu eğlence diyarından daha güzel oldu buranın oyun alanı. Evet. Bu birazcık şey de oldu tabii. Dön dön dön. Kaydırak koydum. Salıncak. Üf, sinir oluyorum buna ya. Daha hızlı sallan. Öf. Neyse. Yani aslında ben bu trambolinden sıkıldım ya. Bu trambolinden bir zaman sonra böyle insan bakıyor çünkü uzun süre bunu koyuyorsun. Şu anda bana mesela bu daha eğlenceli geliyor. Aa, hangi yuvarlağa tıklarsak orada mı zıplatıyor bizi? Dur bir dakika. Dur şimdi. Ay. Şimdi anlarız. Evet, hangi yuvarlağa tıklarsak orada zıplıyoruz. Evet ya, bence burada bitirebiliriz. Arkadaşlar evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.